Kıymetli arkadaşlar, bugün tabii İzmir'de bir e, Büyükşehir Belediye Başkanı adayının proje tanıtım lansmanı olduğu için sanırım basın oraya gitmek durumunda kaldı. Ama buna rağmen hayat devam ediyor. Ekonominin merkezindeki mali müşavirlerin e, bu projesine ilgi gösteren e, kıymetli basın mensuplarımıza odamız adına teşekkür ediyorum. Bizim bir mottomuz var. Türkiye kalkınacaksa KOBİ'lerle kalkınacak. Net. KOBİ'ler kalkınacaksa mali müşavirlerle kalkınacak. Bu ikisi birbiriyle birlikte ilerleyecek. Sunumdaki başlığı gördünüz, ben de ilk defa gördüm. Son derece beğendim. Mali müşavirler aslında KOBİ'lere sınıf atlatan, Türkiye ekonomisine katkı verebilecek boyuta ulaştıran, bu projeyle beraber dijital dönüşümüne katkı verebilecek en önemli aktörler. Dolayısıyla kendimizi mutlaka önemseyelim. Mali müşavirler, KOBİ'lerin merkezinde ve kalbinde olan en önemli mesleki aktörlerdir. Ve bu e, mottomuzu da basın mensuplarının dikkatine sunuyorum. Günün sonunda mali müşavirlerin teknolojiyi kullanan, veri analitiği yapan ve ülke için veriden değer üreten bir konuma ulaşmış olacaklar. Değerli arkadaşlar, bu İzmir Mali Müşavirler Odası merkezindeki dijital dönüşümün hikayesi aslında iki bin yirmi üçte başlar. üç Nisan iki bin yirmi üç tarihli yönetim kurulu kararımızla önceki dönem başkanımız ve genel sekreterimin imzasıyla bir yönetim kurulu, çerçeve bir yönetim kurulu kararıyla yola çıktık. Şunu çok net olarak söyleyeyim. Yani bana gelen geri dönüşlerden bir iki bilgi vereyim. Bizler mali müşavirlerin işlerini, rutin işlerini, operasyonlarını kolaylaştırmayacak hiçbir projeye evet demeyiz. Pavo Teknoloji A Ş'nin genel müdürü bizlerin iş süreçlerini çok iyi bilen bir kişi, bizim ihtiyaçlarımızı, taleplerini dinledi, anladı taleplerimizi, karşılıklı görüştük, bir mutabakata vardık. Bunun dışında tüm yazılım şirketlerine de bu kapımız açık geliyorlar. Bizim taleplerimiz, ihtiyaçlarımız, mali müşavirleri rutin, tekrar eden operasyonlardan kurtaracak bir çözüm öneriniz varsa buyurun gelin diyoruz. Kapımız açık. Bir mali müşavir ofisi düşünün. Dışarıda ne kaldı? Z'ler, Bir sonraki adım e-belgeler, tüm faturalar. Bir sonraki adım bankalar. Belki daha sonraki e, adım bordro ve İ K uygulamalarının dijitale taşındığı, aslında mali müşavir ofislerinde yapıla gelen tüm işlerin tek bir platformda veri ürettiği bir yapıya varmak istiyoruz. Hedefimiz budur. Hayalimiz bu bir hayal değil, gerçekleştirilebilir bir şey. Günün sonunda biz yazılım uzmanı değiliz. Taleplerimizi anlatıyoruz. Yazılım şirketleri ya da teknoloji şirketleri bize çözüm üretiyorlar. Şurada çok netiz. Bize herhangi bir teknoloji ürünü satmak için gelenlere kapımız kapalı. Çünkü bizim ihtiyaçlarımıza yönelik bir çözüm varsa buyurun konuşalım. Ama biz size bir elbise diktik, buyurun bunu alın dendiğinde hayır, bu elbise bize uymuyor diyoruz. Dolayısıyla projeye bu bakış, bu yaklaşımı değiştirelim. İhtiyaçlarımıza uygun çözümleri e, alıyoruz. Onun dışındaki Türkiye'deki tüm yazılım şirketleri bir şekilde hizmet sektörüne bir şeyler üretiyorlar. Kimisi veri transfer ediyor, kimisi bankalara, kimisi onu yapıyor, kimisi bunu yapıyor. Ama file dokunan kişiler gibi herkes farklı bir boyutuyla bunu anlıyor. Biz oysa mali müşavirlere özgü e, terzi işi bir çözüm istiyoruz. Bu çerçevede e, Pavo'yla e, yola çıktık ve buna başka e, belki bankaları da dahil etmek gerekebilir. Aslında sunumda detaylarından bahsedildi. Özet olarak biz operasyonel verimliliği, maliyet avantajı sağlayacağız. Mali müşavir ofisleri bu maliyetlerle, bu kira maliyetleriyle, bu insan kaynağı maliyet, maliyetleriyle butik olarak yürüyemez. Biz teknolojiden daha fazla yararlanmak durumundayız. Biz mali müşaviriz. Biz teknoloji uzmanı değiliz. Tabii ki bu işi bilenlerle görüşeceğiz. Biz yola çıktığımızda işin buraya varacağını hiç öngörmedik açıkçası. Ve bu e, dijital platformu sizinle sanırım bugün ya da bu hafta paylaşacağız. Sizin önerilerinizle şekillenecek bu platform. üç ay boyunca bedava demosunu size sunmuş olacağız. Ekranda gördüğünüz projenin. üç ay boyunca sizin her türlü görüş eleştirinize, yapıcı eleştirilerinize açık olacak, ona yönelik geliştirilecek. Günün sonunda Pavo Teknoloji'nin birikiminden yararlanacağız. Bankaları çağıracağız. İşte bu konuda özellikle bordro yazılımı konusunda, İ K yazılımı konusunda en iyilerle görüşeceğiz. Bize uygun bir elbise bize dikilecek. Beğenmezsek geri göndereceğiz.
Şunu çok net olarak söyleyeyim. Bizim çok ama çok büyük bir gücümüz var. Farkında olmadığımız. Bunun farkında olsak iyi olur diye düşünüyorum. Bunu söylerken sadece İzmir Odası'ndan bahsetmiyorum. Türkiye'deki yüz otuz bin mali müşavirden, TÜRMOB'dan bahsediyorum. Dolayısıyla bizim sırtımızdan herhangi bir yazılım şirketi para kazanacak diye böyle bir algı da var. Ben çok açık konuşuyorum bu konuda. Böyle bir şey yok. Bizim işimize yarar şekilde o teknoloji şirketleriyle birlikte çalışacağız. Günün sonunda bizim menfaatimiz varsa yolumuza devam edeceğiz. Gücümüzün farkında olalım. Çok net söyleyeyim. Çok büyük bir gücümüz var. Bunu iyi yönetirsek lehimize çok fazla, özellikle bu dönüşüm sürecinde ofislerimizi yenileriz. iki üç kişinin debelendiği deyim yerindeyse muhasebe ofisleriyle varacağımız hiçbir yer yoktur. Rekabet keskindir. Mali, beş yüz mali müşavir her yıl sadece İzmir Odası'ndan geliyor. Dolayısıyla teknolojiyi kullanmadan, birlikte iş yapmadan bir yere varamayacağız diye düşünüyorum. Mali müşavirlerin teknolojiyi kullanması günün sonunda KOBİ'lerin de dijitalleşmesi demek. Bu KOBİ'lere de fayda, fayda sağlayacak bir e, proje. Bununla ilgili olarak İzmir Kalkınma Ajansı, TÜBİTAK ve benzeri kuruluşlardan da hibe alacağız. Sonuçta mali müşavirler günün sonunda kamu hizmeti yapan e, kişiler, kamu yararına bir meslek odasıyız. Dolayısıyla o tarafı da zorluyoruz. Bu konuda her türlü görüş ve öneriye, çok net söyleyeyim, etrafınızdaki yazılımdan, özellikle muhasebe yazılımından anlayan her kimse, her kesim fikrinden, bilgisinden, birikiminden yararlanmaya açık olduğumuzu belirtmek isterim. Son olarak bu projenin bu aşamaya gelmesinde emeği geçen yönetim kurulu üyelerimize, kurul üyelerimize, Notitek ki kendisini e, komite başkanı yaptık. Özellikle birikiminden bedava yararlanalım diye. Çünkü maaşsız çalışıyor. Keşke öyle komite başkanları olsa. Çünkü arıyoruz da böyle bize katkı verebilecek başka komite başkanları da. Dolayısıyla bakın bu bir değerdir. Tüm meslek camiasına sağlanan bir değerdir. Biz yazılımdan anlamayız. Anlayanlarla görüşeceğiz. Hele mali müşavirse, hem yazılım şirketi var hem mali müşavirse ondan olabildiğince istifade edeceğiz. Hepinize katıldığınız için çok teşekkür ederim. Birlikten güç doğar. Bunu özellikle belirtmek isterim. Biz mali müşavirler gücümüzün farkında olalım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.